Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Aynı zamanda Bitcoin'de de son durumlar ne, onları inceleyeceğiz. Şu an itibariyle biraz düşüş görüyoruz. Bunun sebeplerini de yine sizlerle konuşacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşede gördüğünüz Telegram kanalımıza da dilerseniz katılabilirsiniz. Önemli haberleri ilk olarak orada paylaşıyoruz. Aynı zamanda yeni videolardan da ilk sizlerin haberi oluyor. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. İlk olarak görüyorsunuz zaten şu anda yeşil bir tablo bizleri karşılıyor. Son yirmi dört saatte yüzde otuz dört nokta altmış birlik bir hacim artışı görüyoruz. yüz altmış sekiz milyon dolar seviyesine kadar gelmiş durumda. Fiyata gelecek olursak fiyatta da yüzde dört nokta sıfır birlik bir artış var. Bitcoin ve Ethereum karşısında da yine yükselişler görüyoruz. Market cap'te de yine yüzde beşlik bir artış gözüküyor arkadaşlar. bir milyar seviyesine yeniden gelmiş durumda. Ee, bunun hemen hemen e, dokuz yüz milyon dolar seviyesine kadar çekildiğini gördük. dokuz yüz dokuz yüz seksen milyon dolar seviyesine kadar çekilmişti. Şu an itibariyle biraz daha onun üzerinde tutunarak bir milyar seviyesinin üzerine çıkmış durumda. Ee, şu an itibariyle Lunc Coin'de işler biraz daha rayına oturmuş durumda. Ee, Bitcoin yine aynı şekilde biraz daha rayına oturmuş durumda. Fakat İngiltere'de enflasyon rakamları açıklandı. Bunun fiyata birazcık olumsuz etkisi oldu. Nasıl bir olumsuz etki oldu? Hemen sizlerle paylaşayım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta bunu, e, otuz dakikalıkta açacak olursak veya on beş dakikalıkta açalım. E, görüyorsunuz zaten, e, arka arkaya kırmızı mumlar yaktığını görebilirsiniz. E, yaklaşık iki yüz dolarlık hemen hemen bir düşüş yaşadı. Bunun sebebi de dediğim gibi, hatta buradan bakacak olursak sabah saatlerinden itibaren bir düşüş var. Fakat, e, İngiltere'nin enflasyon rakamlarını açıklamasıyla birlikte dediğim gibi düşüş yaşanmaya başladı. E, İngiltere'de enflasyon rakamları beklenenin üzerinde olduğu için arkadaşlar, e, çok fazla fiyata etki et-, etti. Aynı zamanda piyasalara da gerçekten çok fazla etki etmiş durumda. E, şunu hemen sizlerle paylaşmak istedim. E, kırılma, kırılmadan kastı haber. E, Birleş-, Birleşik Krallık enflasyonu hiçbir yavaşlama işareti olmayacak kırk bir yılın en yüksek seviyesine çıktığını söylemiş. E, hiçbir yavaşlama emaresi yok. Aslında, e, biraz da piyasaları korkutan şey bu oldu. Hani, e, evet enflasyon yüksek açıklanabilir fakat hiçbir şekilde hani, e, düzelme emaresi göstermediği için, yavaşlama göstermediği için e, piyasalara etki etmiş durumda arkadaşlar. Bitcoin ve LUNC de bunlardan nasibini aldı ve diğer bütün altcoin'ler zaten birazdan e, başka coin'leri de sizlerle paylaşacağım. LUNC de geçecek olursak LUNC de hemen şuradan sizlerle paylaşayım. E, şuradan saatliği seçecek olursak LUNC çok daha fazla etkilenmiş durumda arkadaşlar. LUNC bir başka sebebi de şu arkadaşlar. E, M A iki yüzden çok güçlü bir şekilde direnç gördü. Aynı şekilde on sekiz dört yüz seviyesi de çok güçlü bir direnç seviyesi. Neden diyecek olursanız burada görüyorsunuz sürekli e, burada bir engelle karşılaşmış. Hatta buralarda e, yine aynı şekilde görüyorsunuz. Yine burada da günlerdir e, süre gelen bir direnç karşımızda. Bu sebeple hani hem bu enflasyon açıklaması hem de bu dirençle karşılaşma fiyatın düşmesine sebebiyet verdi. Aynı şekilde zaten hacim de düşük. Hacim düşük olduğu için bu tarz haberler çok fazla etki ediyor. E, R S I'yi de görüyorsunuz. Çok sert bir şekilde düşüşe geçmiş durumda. Biraz daha ilerleyecek gibi duruyor. E, eğer bu seviyelerde kalamazsa, yani, e, on sekiz seviyesinde tutunamazsa yeni hedefimiz on yedi altı yüz elli veya so-, daha da aşağısında on yedi iki yüz on yedi seviyeleri olacaktır. E, yani eğer burası kırılırsa, şu anda tutunamadığı, e, şu anda tutunmaya çalıştığı seviye eğer kırılırsa, ki şu anda kırılacak gibi duruyor. Bu seviyenin bir altı yani on, on yedi yedi yüz, sonrasında da bu seviyelere, yani şuraya kadar, e, bu da bizleri on altı beş yüz seviyesine kadar, e, en kötü ihtimalle götürebilir. Tabi bunlar eğer tepki görmezse, yani, e, Bitcoin'de de bir hareket, e, görmezsek bu düşüş bu şekilde devam edebilir. Kısa bir süreliğine. E, neden diyecek olursanız önümüzdeki günlerde, e, açıkçası benim çok fazla beklentim olan bir, e, proje var. Bir Dünya Kupası var biliyorsunuz. Hani bununla beraber C H Z'de de, e, ve C H Z ile birlikte diğer altcoin'lerde de ben yükseliş bekliyorum. Şimdi sizlerle onu paylaşayım. E, sonraki videoda daha detaylı bir şekilde bakacağız. Fakat şu anda kısa bir özet geçmek istiyorum. Görüyorsunuz son yirmi dört saatin en çok kazandıran coin'i C H Z coin. Nedir bu C H Z? Bunu daha öncesinde sizlerle paylaşmıştım sanırım. E, C H Z işte fut-, futbol dünyasıyla, e, kulüplerle taraftarları buluşturan bir token arkadaşlar. Taraftar tokenlarının yapıcısı. E, işte denk gelmişsinizdir. P S G olsun, e, Madrid olsun, Juve olsun, e, Porto olsun, Santos olsun, bunların yapıcısı C H Z. Hani, e, ne alakası var diyeceksiniz, işte bu takımlarla Dünya Kupası'nın ne alakası var? Futbol arkadaşlar.
E, ki şurada hemen e, bir ufak göstereyim onu da. Port, evet şurada Porto'yu hemen gösterelim. yüzde yirmi altılık bir artış yaşamış arkadaşlar. yüzde beş yüzlük bir hacim artışı var. Yani e, sebebini belki biliyorsunuzdur. Cristiano Ronaldo ile Binance'ın işbirliği yapması. E, bu açıklamadan sonra bütün futbolla alakalı tokenlar uçuş yaşadı. Ben bunun önümüzdeki günlerde daha da hızlı bir şekilde artacağını düşünüyorum. Bu fiyatların e, şu anda evet hani çok fazla yükselmiş durumda, biraz çekilmesini bekleyebiliriz. Fakat yine de güzel seviyelerde olduğunu düşünüyorum. Dünya Kupası'nın başlamasıyla birlikte bu fiyatlar anlık olarak çok yüksek seviyelere çıkacaktır. Ee, hani bununla beraber de LUNC Coin'de, Bitcoin'de gerçekten güzel yükselişler görebiliriz. Hani değinmeye çalıştığım konu buydu. Evet, şu anda bir düşüş görüyoruz. Bütün tokenlarda e, kısa süreliğine bir düşüş görüyoruz. E, herhangi bir çok daha kötü bir haber gelmemesi durumunda ve bu seviyelerde kalabilirse eğer on, on yedi sekiz yüz on yedi seviyelerini tutunabilirse e, LUNC Coin'de ben kısa vadede birkaç gün içerisinde yine güzel yükselişler bekliyorum arkadaşlar. Bütün altcoin'lerde olduğu gibi. Bitcoin'de de şu anda on altı yedi yüz elli seviyesinde e, Bitcoin şu anda tutunabilmiş gibi duruyor. E, Bitcoin'de zaten dün sizlerle paylaşmıştım. Hani bir yükseliş beklediğimi söyledim. on altı iki yüz e, dolar, on altı bin iki yüz dolar seviyeleri bizler için kırılma noktası. Hani o seviyenin altına kırılırsa eğer bizler için sıkıntılı süreç başlayacaktır. Onun dışında ben herhangi bir e, sıkıntılı durum görmüyorum Bitcoin açısından. E, beklentim bu yönde dediğim gibi. Hani e, çok daha kötü haberler, işte yeni borsaların iflasını açıklaması veya işte Bitcoin çalınması, B N B çalınması tarzında haberler gelmediği sürece ben e, çok daha sert düşüşler beklemiyorum açıkçası. Bu Dünya Kupası bütün tokenlara, bütün coinlere iyi gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu video bu şekildeydi. E, şu anda LUNC Coin hafif hafif toparlamaya çalışıyor gibi duruyor. E, bu seviyelerin üzerinde kalabilirse, şu anda saatlik kapanışa on beş dakika var hemen hemen. E, bu seviyelerin üzerinde kalabilirse, yani on yedi, on, on sekiz seviyesinin üzerinde kalabilirse yeniden yukarı yönlü hareket başlayabilir. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Kısaca sizlere yeni durumlardan bahsetmek istedim. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da sizler sorumlusunuz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, sizlere kısaca M E X C borsasını tanıtmak istiyorum. M E X C Global yetmişten fazla ülkede hizmet veren, Amerika'da lisans alan dördüncü kripto para platformu. Aynı zamanda şu anda en çok işlem gören ilk yirmi kripto para borsasından bir tanesi. Ayrıca web sitelerinde bin dolara varan bonus kazanma şansınız da var. Ayrıca spot işlemlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut.
Sizler de bu borsada işlem yapmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten kayıt olarak hem bizlere destek olabilir hem de on dolarlık vadeli işlem hediyesi kazanabilirsiniz. on dolarlık vadeli işlem ödülü kazanabilmek için K Y C doğrulaması, yani kimlik doğrulaması yapmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz.